Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki: "Leyetiyenne alen-nâsi zamanun." Öyle bir zaman gelecek ki la yubalil mer'u bima ehazel mâle emin halalin ev min haramin. Kişi kazandığı, elde ettiği malının helalden mi haramdan mı olduğuna hiç ama hiç dikkat etmeyecek buyuruyor. Hani bir söz var ya, helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyor ya, işte öyle bir zaman gelecek ki bazı kimseler yeter ki daha zengin olayım, yeter ki malım, mülküm, servetim olsun düşüncesiyle kazandığı kazancının, elde ettiği kazancının helal mi haram mı olduğuna hiç ama hiç dikkat etmeyecek, hiç ama hiç önemsemeyecek. Değerli dostlar, biz yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başka bir hadisi şeriflerinden öğreniyoruz ki bir kimse ellerini Allah'a açsa, Ya Rab, Ya Rab diye Allah'tan istese ama ve met'amuhu haramun ve meşrabuhu haramun ve melbesuhu haramun ve guziye bil haram. Yediği haramsa, içtiği haramsa, giydiği haramsa, beslendiği besini haramsa, Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki فَاَنَّا يُسْتَجَابُ lehu. Allah böyle bir kimsenin duasını nasıl kabul etsin? Değerli dostlar, bizler Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz ki Estaizu billah, Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor. Ya eyyühennas, ey insanlar, külû mimmâ fil ardı halalen tayyibe. Şu yeryüzündeki rızıkların helal ve temiz olanlarından yiyin. Yine biz başka bir ayeti kerimeden öğreniyoruz ki Estaizu billah, ya eyyühellezine amenu, ey Allah'a, peygambere, kitabı Kur'an'a iman ettiğini söyleyenler, külû min tayyibâti mâ razaknâkum, size rızık olarak verdiklerimizin temiz olanlarından yiyin.
Değerli dostlar, yine başka bir ayeti kerimeden öğreniyoruz ki وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ حَلَالًا طَيِّبًا. Allah'ın size rızık olarak verdiği yiyeceklerin, rızıkların helal ve temiz olanlarından yiyin. وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي اَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. İman ettiğiniz Allah'a karşı gelmekten de sakının. İşte değerli dostlar, bu ayeti kerimelerden ve hadisi şeriflerden öğreniyoruz ki bir kimsenin duasının kabul olmasının şartlarından biri de yediğinin, içtiğinin, giydiğinin, beslendiği besininin helal ve temiz olması gerekmektedir. Bizler Müslümanız elhamdülillah. Biz sadece dünya nimeti için, dünyada zengin olmak için, dünyada mala, mülke, servete sahip olmak adına Allah'ın haram kıldığı rızk, rızıkları, yiyecekleri asla ama asla yiyemeyiz, tüketemeyiz. Biz helalin peşinde olmak zorundayız. Biz temiz olanın peşinde olmak zorundayız. Çünkü biz Allah'a, kitaba, Kur'an'a iman ettik. Çünkü biz ebedi olan ahirete iman ettik. Çünkü biz bu dünyanın adamı değiliz. Biz Allah adamıyız. Biz cennet adamıyız. Biz ahiret adamıyız. Biz ahiret için yaşıyoruz. Biz dünya için yaşamıyoruz. Dünya malı, mülkü, serveti için yaşamıyoruz. Biz sadece ama sadece Allah'a kul olmak için, Allah'a ibadet etmek için, Allah'ı razı etmek için, Allah'ın rızasını kazanmak için yaşıyoruz. O yüzden bizler yediğimize içtiğimize dikkat edeceğiz. Allah'ı üzecek, Allah'ın gazabını celbedecek her türlü yiyecekten, içecekten, elbiseden, maldan, mülkten, servetten, evden, arabadan hepsinden uzak duracağız. Şu Ramazan-ı Şerif'i fırsat bilerek Allah'a yönelecek, Allah'ın rızasına uygun o işler yapmak için gayret edeceğiz. Allahü Teala bizleri helal ve temiz olan rızıklar ile rızıklandırsın. Allahü Teala bizleri haramlardan muhafaza eylesin diye dua ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.